Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün sizinle birlikte ZOOLAX Night'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Yani bu oyunu da unuttum değilim, merak etmeyin, devam edeceğiz. Galiba hatırladığım kadarıyla ikinci gecede kaldık. Geçen bölüm, evet. Evet, gece 2. Hadi bakalım. Şimdi ne gibi kıyametler kopacak? Çok merak ediyorum. Ne gibi böyle fantazi yapacaklar? Oradan oraya atlıyor, oradan oraya çıkıyor, tırmanıyor, zıplıyor, hopluyor, kafayı gösteriyor, kaçıyor. Her şeyi yapıyor. Şimdi isimleri hatırlayalım. Bu en soldaki arkadaşlar Pinokyo'nun dedesi. Aynen. Ortadaki Pinokyo'nun abisi, sağdaki kız da Pinokyo'nun ablası, yalnız yer değiştirdiler. Evet, Pinokyo'nun abisi. Sen buradasın, tamam. Tamam, sorun yok. Bu sesini azıcık açalım. Heh. Tamam, çok güzel. Aha, Pinokyo'nun ablası da yok. Bir saniye, şu yapbozu yapmam lazım. Tamam. Tamam, sen kuyudasın. Bir saniye, çok hızlı oldu bu. Yetişemiyorum ben. Heh. Okey oldu. Bu Pinokyo'nun dedesi her an çıkabilir zaten. Atlayabilir hemen üstümüze. Bu arada neden atladığını da söyleyeyim arkadaşlar. Şarjımız var. Sol tarafta gördüğünüz gibi 89 şarjımız. O şarj bittiğinde çıkıyor o amca. Yani Pinokyo'nun dedesi. Kritik anlarda çıkıyor. Bunlar saf saf dolaşıyor anca. <clears throat> Heh, başladı yine tır kornası. Bu ne anlama geliyor hala bilmiyorum. Tam araştırma yapmadım. Ama bildiğim kadarıyla Five Nights Freddy'nin bir tık gelişmiş hali yani. Dereceleri falan filan var. Evet, Pinokyo'nun abisi yer değiştirdi. Nerede? Şu bacağa bakar mısın ya? Aha, tamam. Pinokyo'nun ablası şu kuyudan gelecek arkadaşlar. Tam tepede çünkü. Aynen. Şu bacağa bakar mısın? Örümcek gibi duruyor ya.
Tamam. Saat 2. Aha, birisi yürüyor. Birisi yürüyor. Takır tukur ses geldi. Bir saniye. Allah'ım. O Pinokyo'nun abisi yürüdü. Vallahi ben anca öyle hatırlıyorum. Aha, nerede lan? Tamam, sen buradasın. Okey. Korktum bir anda lan. Ana. Dur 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 dur. Lan. Pinokyo'nun <laughs> çok korktum. Abisi neredeydi? Geçmiş olsun. Abisini bulamadım. Bekle, iyice bakayım. Abla burada. Ha tamam. İkiniz de aynı yerdesiniz. Sadece aranızda 10 adım fark var ya da bir 5-6 adım. Hala bu korna ne anlama geliyor ya? Dedem atlayacak üzerimize, ne olacak? Bak bir anda gelmeyin. Uçarım bak size. De buradan nasıl uçacağım? <laughs> Yapboz bozuldu. Siz yapbozu nasıl bozuyorsunuz onu ben anlamadım. Bak yine bastılar. Bak bu dede gelecek anlamına mı geliyor yoksa? Hala çözmüş. Aha. Pinokyo'nun abisi yok. Tamam. Eyvah, Pinokyo'nun ablası da yok. Lan neredesin hıyar? Ha tamam. Abisi nerede? Tamam, abisi de burada. Yakaladım sizi. Allah'ım. Ne gülüyorsun lan, komik mi? Eyvah, şarj azalıyor. Eyvah. Oha lan, saniye gibi gidiyor. Oha, 29 şarj. 24. Oha oha. Lan sanki lan. Oha. Eyvah, atlayacak üzerimize. Üzerimize atlayacak. Eyvah. Arkadaşlar ben bakmıyorum. Üzerimize atlayacak. Geçmiş olsun. Yürüyorlar. Hayırlı olsun. Korkmadım. Yani çünkü biliyorum. Of. <clears throat> Ay. Tamam, bir daha diyelim. Bir daha oynayalım. Ya of ya. Alıştım oyuna zaten. <clears throat> Ama o şarj nasıl gidiyor öyle ya? Sanki bir şey yaptık. Tamam, hiç harcamayalım. Ses kasacağım o zaman. Yani yürüme sesi, ayak sesi.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve abone değilseniz de abone olup da yandaki bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Yani hiç böyle bir duyuru yapmadım. Aslında yapıyorum ama abone olun demiyorum. Aynen. Abone olup da yandaki zili açarsanız sevinirim. Aha, Pinokyo'nun abisi burada. Ha, bir adım gitmiş ya. <clears throat> Boğazıma ne oluyor lan benim? Eyvah, Pinokyo'nun ablası da yok. Lan sen ne ara buraya geldin? Oha. Mübarek herkes uçuyor ya. Bu oyun çok gelişmiş. Bayağı gelişmiş. Şu suyu açarsak ne oluyor? Allah Allah. Suyu açınca ne oluyor yani? Bunlar buraya mı geliyor? Susu. Aha yok. Eyvah. Aha, Pinokyo'nun abisi yok. Bak bak şuna bak. Hı, bastılar kornayı yine. Şu arkaya tır falan mı park ettiniz? Ne oluyor ya? Yani korkutmak amaçlıysa hiç hoş değil yani. Kulağım patladı. Abi şu tiplere bakar mısın ya? Tip de tip olsa. Pinokyo'nun ablası yok. Abla. Hah, burada.
Sonra Türkiye niye gelişmiyor?
<laughs> Allah'ım çok alakasız bir şey. Şarj 84. Tamam. Aha, birisi yürüyor. Oha. Ne biçim yürüyüştü lan o? Şu arkadaş bize daha yakın yalnız. Eyvah, yapboz bozuldu. Tamam, siz buradasınız. Of hadi. İyice bir gerildim ya. Aha. Lan ne ara çıktın? Burada yoksun değil mi? Tamam, yoksun. Nereye kaçtın? Hangi deliğe kaçtın? Abi şu tipe bakar mısın ya? Eyvah. Pinokyo'nun ablası yok. Bir saniye. Eyvah. Ay tipini. Ne oldu lan? Lan bebek mi kaçırdınız? Bebek sesi geldi. Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Diye böyle. <clears throat> Ne oldu lan benim boğazıma? Tamam. Ablayı bulamadım yalnız. Pinokyo'nun ablasını bulamadım. Ne oluyor? Bekle.
Oha. Koşu. Oy senin tipini. Mübarek kafası bir şeylik ya. Gergeden boyutlu seni. Ne alakaysa. Yalnız Pinokyo'nun ablası. Hah sonunda ya. Lan bir saatten beri orada mıydın sen? Oha. Aa, radyo açıldı. Kapandı. Şarj azalıyor. Şarj azalıyor. Bir saniye. Derece düşüyor. Ne oluyor? Yükselt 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 yükselt. Dereceyi yükselt lan. Eyvah. Şarj bitiyor. Şarj bitti. Tamam. Ama şarj, ama tam da saat 5 ya. Yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Bir saat daha dayanamaz mıydınız? Oh. Bir anlık dilim tutuldu. <laughs> Yapmayın böyle şeyler ya. Ha yaptınız da ne oldu? Ha şimdi bunu yaptınız da ne oldu? Hay Allah'ım yarabbim. Of. Ama ben bu ikinci geceye geçeceğim. Kafayı taktım. Ben bu ikinci geceye geçeceğim. Yapacağım ben bunu. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tamam şimdi hatırladım. Video sonunda söylüyormuşum. Abone değilseniz abone olun diyor. Basın. Ne diyorum lan ben? İyice benim korku oyunlarında dilim tutuluyor ya. Böyle bir dilim git gel oluyor. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum.